Bunu biliyorum. Ötesine geçtim. Ben özelim. Keşfettiğim bilgiyi başkalarına da aktarmalıyım gibi düşünceler ve yapma duygularından tamamen kurtulun. Bu tür düşünceler cehaletin belirtileridir. Uyanmış bir durum olan Nirvana'ya ulaşma veya dharma'nın gerçek özünün ruhsal anlamını anlamış olma düşüncelerine sahip olmak egoist bir görüştür. Her şeyden özgür ol. Her düşünce ve duygunun pençesinden o zaman ne olacağını kendin gör. Burada körü körüne inanmak zorunda değilsiniz. Git ve kendin araştır. Daha fazla çabaya gerek duymadığınız bir noktaya geleceksiniz. Bilincin doğal akışında her şeyin zahmetsizce özgürleştiğini, gerçeğine uyanacaksınız. Bu kelimelerin anlamsız olduğu yerde olmak kendinde yeterlidir. Eklenecek veya çıkarılacak hiçbir şey yoktur. Burada kullanılan manevi kelimeler sadece diğer kavramları bırakıp kendi varlığınızın özünü idrak edeceğiniz bu ben kavramına gelmenizi sağlamak içindir. Deneyim ne kadar hoş olursa olsun her zaman geçicidir. Dolayısıyla değişen şey gerçek değildir. Tüm değişikliklerin meydana geldiği şeyin ne olduğunu görün. Değişikliklerin özünü sorgulayın. Doğrudan dramanın ekranına bakın. Bölünemez bir bilinç olduğunu göreceksiniz. Bunu bilerek onun ötesine geçersiniz. Hiçliğin üzerine oturan gökyüzü gibi hiçbir şeye tutunmayın ve hiçlik kadar basit bir şeye varacaksınız.